Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Tunus işi farklı bir model yapacağım. Kullandığım ipler bebe yünü, kartopunun. İki renkli bir model olacak. İki tane ipim var. Tığım da bu şekilde 3,5 numara tığ kullanıyorum. Tunus tığı. Şimdi hemen anlatımına geçmek istiyorum. Evet, bir miktar zincir çekerek modelime başlayacağım. Ben bu kadar çektim. Yapacağınız büyüklükte siz çoğaltabilirsiniz. Şimdi ilmek toplayacağım. Her bir zincirime batarak bir ilmek alıyorum. Zincirlerimi bol çekersem bu alt sıradaki ilmek toplama işlemim çok daha kolay olacaktır arkadaşlar. Modelim 7 ve katlarından oluşuyor. Zincir sayısını ona göre çekebilirsiniz. Modelimin aralarında ben 3'er ilmek bırakacağım. Siz yine istediğiniz gibi o rakamları değiştirebilirsiniz. Şimdi burayı sıra sonuna kadar tamamlayıp geliyorum hemen ben. Evet arkadaşlar, ilmeklerimi toparladım. Şimdi ikişer ikişer kapatacağım. Bakın bu şekilde. İkişer ikişer sıra sonuna kadar kapatıyorum. Şimdi bir sıra daha aynı şekilde ilmeklerimi toparlayarak düz tunus şeklinde devam edeceğim. Hemen sıra sonuna kadar burayı da yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, iki sıra düz tunus işi yaptım. Üçüncü sırada ilmeklerimi dizdim. Şimdi modelimi kurmaya başlayacağım. Başta iki tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Sonrasında burada 7 ilmek sayıyorum. 2, 4, 6, 7. 7'sinin içinden birlikte geçireceğim. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bakın bu şekilde 7 ilmeğimin içinden geçtim. Şimdi burada en son ilmeğimin dibine tığımı batıyorum.
İpimi alıyorum. Buraya 3 zincir çekiyorum. Dördüncüyü çekerken 2 ilmeğimi birlikte kapatıyorum. Sonra ikişer ikişer yine 3 ilmeğimi ördüm. Şimdi tekrardan 7 ilmek daha sayıyorum buraya. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bakın bu şekilde. Yine en son ilmeğimin dibinden, ipimin olduğu yer arkadaşlar burası. Tığımı geçiriyorum. İpimi aldım. 1, 2, 3 zincir yaptım. Dördüncü zincirimi diğer ilmeğimle birlikte aldım. Şimdi 2, 3 ilmek ördüm. Bir sonraki modelim için tekrardan 7 tane ilmek alacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. İpimi biraz çektim. Şimdi yine en son ilmeğimin dibinden, ipimin olduğu yerden tığımı batırıyorum. İpimi aldım. Pardon arkadaşlar. 1, 2, 3 zincir çektim. Dördüncüyü ilmeğimle kapattım ve sıram bu şekilde oluştu arkadaşlar. İki sırada kurabiliyorum modelimi. Şimdi ikinci sırama geçiyorum. İlmek toplayacağım burada. İlk ilmeğim tığda, ikinci ilmeğimi aldım. Şimdi modelimi kurduğum yere geldim. Burada zincirin içinden geçirip bir tane ilmek aldım. 2, 3, 7 tane buraya altta topladığımız 7 ilmeği üstte 7 tane yine toplayacağım arkadaşlar. 4, 5, 6 ve 7. Bakın bu şekilde. Şimdi ortada 3 tane ilmeğim vardı. Onları yine düz olarak topluyorum. 1, 2, 3. Şimdi yine burada 7 tane ilmek toplayacağım. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Bakın. Şimdi yine 3 ilmeğimi düz olarak alıyorum. 1, 2 ve 3. Şimdi yine zincirli olan kısma geldim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 tane ilmeğimi buraya yine kurdum. Şimdi yandaki olan bir ilmeğim vardı. Onu aldım. En son ilmeğimi ikisini birlikte alıyorum ki kenar kısmım düzgün olsun diye. Evet arkadaşlar, bu sıra çok çok kolay. Modelim de bu şekilde oluşmuş oldu. Şimdi ikişer ikişer kapatarak devam ediyorum. Burası düz. Evet, bakın bu şekilde. Bu ortalarda 3 zincir çekmiştim. Eğer buradaki boşluklarımızın daha büyük olmasını istiyorsak oraya 4 zincir ya da 5 zincir de yapabiliriz. Şimdi ikinci rengime geçmek istiyorum. Evet, ikinci renk ipimi aldım. Son iki ilmeğimin içinden bu renkle geçiyorum ki baştaki ilmeğim farklı renkli olmasın diye. Şimdi yine burada bir sıra düz olarak ilmek toparlamaya devam edeceğim. Bu sırayı düz olarak bir sıra tunus işi yapacağım. Aynı şekilde düz olarak kapatacağım. Bir ikinci sıramda da modelimi kuracağım. Altı ve üstü düz oluyor. Ortada modelimi kuruyorum arkadaşlar. 3 sırada modelim oluşmuş olacak. Hemen ben şimdi burayı tamamlayıp gelmek istiyorum, videom uzamasın diye. Evet arkadaşlar, ikinci rengimle bir sıra düz ördüm. Şimdi ikinci sıraya ilmeklerimi toparladım. Bu sırada yine modelimi kuracağım. Modelim alttaki modellerin ortasına kuracağım. Diğer rengimi. Şimdi burada 7 ilmekle modelimi kurmuştum. Başta 2 ilmeğim vardı. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Evet, 7 ilmeğimi ördüm. Şimdi bir sonraki modelimi kurmak için burada ortada 3 ilmeğim vardı. 2 sağdan 2 soldan aldığım zaman 7 ilmek olacak toplamda. 7 ilmeği hep birlikte tek seferde çekiyorum. Yine altta yaptığım gibi 3, 4, 5, 6, 7. Bakın bu şekilde.
7 ilmeğimin içinden geçtim. Şimdi son ilmeğimin dibine tığımı batıyorum. Buraya zincirlerimi çekiyorum. Sonra yine 3 ilmek öreceğim. Orta boşluğum için. Şimdi tekrardan 7 ilmek, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 ilmeğimi birlikte topladım. O son ipimin dibindeki ilmeğime tığımı batırıyorum. Buraya zincirlerimi çekiyorum. 3 çektim. Sonuncuyu sıra sonuna kadar düz olarak kapatıyorum. Bakın bu şekilde. Şimdi burada yine düz olarak ilmeklerimi topluyorum. Buraya geldiğim zaman modelimin zincirine alttaki 7 tane ilmeği buraya tekrardan toplayacağım. 3, 4, 5, 6 ve 7. Burada 3 tane ilmeğim vardı. Düz olarak 3 ilmeğimi topladım. Yine buraya 7 tane, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Yine burayı düz olarak sona kadar ilmeklerimi topluyorum. Ve şimdi ikişer ikişer kapatıyorum yine. Burası düz olarak devam edecek arkadaşlar. Evet, modelim bu şekilde ilerleyecek. Şimdi diğer rengime geçeceğim. İsterseniz daha fazla renk kullanarak da yapabilirsiniz. Modelim bu şekilde ilerleyecek. Şimdi büyük bir parçada denemiştim. Ben sizlere onu göstermek istiyorum. Bakın bu şekilde oluyor.
Arkası da bu şekilde. Çok güzel battaniye, yelek yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben çok beğendim. Çok keyifli örmesi. Yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.